Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Murat, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir oyun videosuyla daha karşınızdayım. karşınızdayım. Bugün Dream League iki bin on dokuzda maç yapacağım. Türkiye-İngiltere maçı, Uluslararası Kupa. Dışarı çıkamadığım için ben de oyun videosu çekmeye çalışıyorum. Ben karantinadayım. Annem koronavirüse yakalandı. Bugün on birinci günüm. üç gün sonra karantina bitiyor. Daha iyi videolar çekmeye çalışacağım ben sizlere. Hadi başlayalım. Bugün Türkiye modunu göstereceğim ben size Dream League Soccer iki bin on dokuzda. Böyle gördüğünüz gibi Mert Günok, Enes Ünal, Kenan Karaman, Cengiz Ünder, Cenk Tosun, Ozan Tufan, Merih Demiral, Hakan Çalhanoğlu, Yusuf Yazıcı, Çağlar Söyüncü ve birçok böyle futbolcu var Türkiye kadrosunda. Emre Belözoğlu falan. Müziğin sesini kapattım. Oyunun sesini kapattım. Telif yemek istemiyorum. Hadi başlayalım. Kayıt yaptığım için oyun biraz kasabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Cengiz Ünder'in pası. Stones'te kaldı. Cenk Tosun. Cengiz Ünder gole gidiyor. Cengiz Ünder dakika yedide gol geliyor. Birinci gol. Cengiz Ünder, Cengiz Ünder ikinci gole gidiyor, ikinci gole gidiyor. Cengiz, Cengiz kaçırdı. Henderson, Hakan Çalhanoğlu, Tosun, Cenk Tosun, Cengiz Ünder, Cengiz Ünder, Cengiz Ünder. Kornere gitti top. Cengiz korneri kullanıyor. Ozan Tufan. Harika bir gol. Nefis bir gol. Çok güzel bir gol. Ozan Tufan. Kenan. Cenk Tosun. Cenk Tosun kaptırdı topu. Meri. Cengiz. Cenk Tosun. Cenk Tosun. Cenk Tosun. Kaçırdı topu. Arkadaşlar bir süredir video atamıyorum. İnternet sıkıntım da var. İnternetim az. Hayırlısıyla karantinadan sonra elimden geldiğince bol bol video çekip atmaya çalışacağım.
Ozan. Ozan'ın harika bir golü geldi. Ozan Tufan kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü attı. Meri. Cengiz, Cengiz. İlk yarı bitmek üzere. Yine kaçırdı Cenk Tosun. Cengiz. Ve gol tekrar. Cenk Tosun'un attığı gol. Durum dört sıfır. Türkiye dört, İngiltere sıfır. Cengiz, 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 Cengiz gole gidiyor tekrar. Cengiz Ünder. Kalecide kaldı top. Cenk Tosun, Ozan Tufan, Ozan Tufan. Harika bir gol. Yusuf Yazıcı. Beşinci gol geldi. Cengiz Ünder tekrar gole gidiyor. Cengiz Ünder. Cenk Tosun'a verirse gol gelir. Ve altıncı gol geliyor. Türkiye attı. Türkiye altı, İngiltere sıfır. Cenk Tosun, Cenk Tosun, Cenk Tosun. Gole gidiyor Cenk Tosun. Korner. Taç atışı İngiltere'nin. Kenan. Meri. Meri offside.
Kenan'ın pası çok güzel. Cenk Tosun, Cenk Tosun, Cenk Tosun, Cenk Tosun. Gole gidiyor. Aman Allah'ım, attı golü. yedi sıfır. yedi sıfır. Cenk Tosun. Cengiz, Cengiz Ünder, Cengiz Ünder, Cengiz Ünder. sekiz sıfır. Türkiye sekizinci gol attı. sekiz sıfır. Cengiz Ünder. Ve Uluslararası Kupa'nın sahibi Türkiye oluyor. Şampiyon Türkiye. Cengiz Ünder'in iki golü, Ozan Tufan'ın iki golü, Cenk Tosun hat-trick yaptı. Yusuf Yazıcı'nın da golü, harika golü gelmişti. altmış dokuzuncu dakika Türkiye sekiz sıfır yendi. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, esenle kalın.